Mahsun Kırmızıgül'ün büyük değişimi. Az sonra.
Şarkıcılıktan yönetmenliğe bir başarı hikayesi. Evet, Mahsun Kırmızıgül'ün büyük değişimini editörlerimiz bakın nasıl mercek altına aldı.
Onun değişimi. Mahsun Kırmızıgül. Müzik dünyasından oyunculuğa ve yönetmenliğe uzanan bir hikayenin kahramanı. Mahsun Kırmızıgül'ün büyük değişimi. Yıl 1984. İlk albümü Yürek Yarası'yla müzik dünyasına adım attığı ve tanınmaya başladığında bugün ülkenin en çok konuşulan sinema yönetmenlerinden ya da oyuncularından olacağını kimseler gibi kendisi de tahmin etmiyordu belki de.
Bebeğim benim, bebeğim benim, ilk adamım, sevdiğim benim.
Bugüne kadar birçok başarılı müzik albümüne imza atan Mahsun Kırmızıgül, 9 yıl önce hayatını tamamen değiştirecek bir karar verdi. O artık sinema ve televizyonun en başarılı yönetmen ve oyuncularından olacaktı.
Sessiz arkadaşlar, kayıttır. Sizleri geriye alalım lütfen. Biraz daha geriye, tamam.
3, 2, 1, action! Dur, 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 dur. Tamam. Evet, kayıt. Hazırız. Herkes topa baksın havaya, tamam mı? Top çıktı bak yukarıya, hadi. Çocuklar bana bakın. Bana bakın, bana. Bana bakın, bana bakın, bana bakın, bana bakın.
Aradan geçen 9 yıl boyunca bir daha hiç sahneye çıkmayan ve albüm çıkarmayan Mahsun Kırmızıgül, Beyaz Melek'le hem oyunculuk hem de yönetmenlik koltuğuna oturdu. Herkesi ağlatan duygu yüklü bu filmle onun macerası da başladı.
Demek senin gibi evlatlar da var bu zamanda. Buralara pek kimse uğramaz. Ama sen bankta yatıyorsun. Babanı bekliyorsun. Sen meleksin. Sen melek gibi bir çocuksun.
Sen hiç melek gördün mü?
Vallahi abla hiç melek görmedim ama kelek çok gördüm.
Yönetmenlik heyecanını tatmıştı bir kere Mahsun Kırmızıgül. Ardından 2009 yılında bir kez daha oturdu yönetmenlik koltuğuna. Güneşi Gördüm filmiyle elbette oyunculuğunu da konuşturdu.
Bütün peygamberlerin hatırı için duy beni. Hazreti İbrahim'e verdiğin İsmail gibi bana da bir erkek evlat ver. Sana ahtım olsun. Eğer bir oğlum olursa 7 kurban adağım olsun.
Ya Rabbi, sen benim dualarımı kabul et. Adağım adak, sözüm de söz olsun. Oğlum herkesin arkadaşı, peygamber gibi temiz olsun. Adı da Allah Allah'ını hiç düşünmedim. Peygamber gibi temiz olsun. Adı da Allah Allah'ını hiç düşünmedim. Sen bana hep kız veriyorsun ya.
Doğudaki insanların yaşadığı zorlukları beyaz perdeye aktaran Mahsun Kırmızıgül tüm sinema eleştirmenlerinden tam puan aldı.
Ya kızım, sizi oraya zor kabul ettiler. Gideceğiniz okulda bir sürü çocuk var, yapmayın böyle. Oyuncakları var, oyunlar oynuyorlar, geziyorlar, okuyorlar. Ağlamayın, ağlamayın, beni de üzmeyin hadi.
Mahsun Kırmızıgül zirveye doğru adım adım giderken daha da fark edilmeye başladı. New York'ta 5 Minare filminde Mustafa Sandal'la rolleri paylaştı ve yine yönetmen koltuğundaydı. Üstelik bu kez yanında Haluk Bilginer gibi bir usta da vardı.
1973 Bitlis. Hatırladın mı Hacı Gümüş? Hiç unutmadım ki.
Yere yat. Hemen. Ellerini arkada birleştir. Hacı Gümüş.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Konuşmama hakkına sahipsin.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Söyleyeceğin ya da yapacağın her şey mahkemede aleyhine kullanılabilir.
Gişede büyük başarı yakalayan bu film, Mahsun Kırmızıgül'ün hevesini, heyecanını daha da arttırdı ve Mucize filmiyle zirveye çıktı.
Bazı insanların kalbinin üzerinde gözü vardır. O gözle bakarlar dünyaya. O gözle görürler her bir şeyi.
Yönetmen koltuğunda yine Mahsun Kırmızıgül vardı. Mucize filminde canlandırdığı birkaç karakterin içinde bir tanesi vardı ki çok konuşuldu, çok merak edildi.
Vallahi dört ayak üstüne düştü. Benim karı senin karı anlata anlata bitiremedi.
Benim karı dedi ki ben ömrü hayatımda böyle bir güzel ne gördüm, görmedim.
Yeni bir pencere, bir ufuk açtı Mahsun Kırmızıgül hayatında. Müzik dünyasındaki başarılarını beyaz perdeye ve beyaz cama taşıyan Mahsun Kırmızıgül, görünen o ki filmleriyle adından daha çok söz ettirecek. Ve bakalım karşımıza hangi yapıtlarla gelecek önümüzdeki yıllarda? Yapıldı.